Bu sürekli Project Rojan üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz diyemeyeceğim çünkü beşinci gecedeyim. Şimdi ben normalde üçüncü, dördüncü ve beşinci geceyi geçtim bir videoda. Ama maalesef şey oldu. Video çok kötü olmuş, o yüzden tekrar çekiyorum. Ve şey oynayacağım sadece ama iki kere geçeceğim bu video gece. Çünkü bir de gizli son buldum bir tane. YouTube'da da hiç görmedim. Tam da çözemedim. Değil mi? Yani helal edin. Bu kadar yeterli olur. Open gate. <gasps> Korktum tamam.
Former model hash K two oh oh one detected and active.
Aa. Beyaz tavşan geliyor. Beyaz tavşan eğer, eğer bir ses duyarsam onun olduğu kameraya bakıyorum ben.
Log. Model hash three.
Bak burada.
Notes from author.
Eğer bu kameraya çok uzun süre bakarsam beni öldürüyor.
No staring is noise to push away. Thank you.
Allah aşkına bit. Duxi Duxi nerede? Lan finish açılmıştı. Neyse tamam, sinirlenmeyeceğim. Yapabiliyorum işte. Orada finish aldık A üzerinden gayet güzel. Zaten dediğim gibi final gecesi gerçekten çok kolay. Ha bu arada Box'ın yapmayı anlatan arkadaşın yorumunu ben kalp atamadım çünkü çıkmadı. Ona buradan özür diliyorum. Yani yorumlarda bulamadığım için kalp atamadım da kalp attım zaten. I made it. Vay canına ne kadar. Şimdi evet, oyunun gizli sonunu yapacağız birazdan. You made it. Aa, yok ettim çocuğu. Az önce acaba geçen sefer çocuğu yok edemediğim için mi olmadı ya? Bir, bir dahaki sefer de çocuğu yok edelim, iyi. Buraya gidince oyun bitiyor. I, I feel into this room falan bir şey diyor. Bu odanın içinde hissediyorum. You know, um, hiç umurumda değil dediklerim.
Evet, oyun bitiyor. Ee, bu arada finalde büyük ihtimalle oyunda daha yapmadığım... Ee, ah, burada şey aldı. Evet, bu arada oyunun bu sinematik anlatı çok hoşuma gidiyor. Hmm, hiç umurumda değil. Sadece bir kağıt aldığımızı anladım. Evet, hala bu kadar fazla. Şimdi animatronikler Busted var. Buster var. Bu arada bu ikisi farklı karakterler mi ya? Neyse, Wait Buster var. Wait Finn var. Subject Member var. Sadece sanırsam Custom Night'ta çıkıyor. Ve Subject model var. Bu da son gecedeki gelen eleman. Bence gayet güzel bir tasarım var. Sonra Buster minigame ve filmde minigame hali. Bu arada normalde orijinalde sanırsam onlar olacaktı ilk zaten. Decoration sadece thank you note var. Bu onu sonra kapatalım. Şimdi beşi tekrar oynayacağım. Bu bir ara bunu speedrun deneriz. Yani henüz değil. Şimdi az önceki gibi şey, o çocuğu yakalamayı deneyeceğim. Belki o zaman olabilir. Aha, yok ettim onu. Şimdi buradan gitmiyoruz. Şimdi buradan geçilmiyor biliyorsunuz. Ama buradan geçebiliyorsunuz. Asıl tuhaf şeylerin burada olduğunu zannediyorsunuz. Asıl tuhaf şey burada. Diyor. Bu pitin içinde question var diyor. Yüzde tam böyle ilerleyebiliyor ama hiç o çukura ulaşamıyorum. Şimdi bir de şu aşağıdan deneyeceğim aynı meseleyi. Şöyle bir duvarı etrafında bir süzelim. Geçirmiyor. Şu tek geçemiyor muyum? İşte meselemiz bu. Ya böyle bir yer buldum. O kağıtta ulaşamadım ben bir türlü. Bir de şuraya bakıp gideceğim.
Yani. Ya eğer bunu çözebilen biri varsa bana haber versin o. Ne diyordum size? Eğer buraya bir çözüm bulabilen bir arkadaşımız varsa bana haber versin. Ha, şimdi normal sonu yapıp çıkalım buradan. Yani sadece bunu göstermek istedim. Hmm. Bir şeyler diyor hala. Acaba farklı bir şey olur mu diyor. Acaba farklı bir şey olacak. Evet, hiç farklı bir şey olmadı. Bonuslara bakalım. Aynen, burada da bir şey yok. Yani ben hala şu sadece şeyleri bulamadım. Custom Night falan açamıyorum. Neyse, o zaman şimdilik benden bu kadar.